Ben, Astsubay Çavuş Semih Özbey. 1993 yılında Malatya'da doğdum. Vatanıma, bayrağıma, toprağıma sevdalı bir askerim. Görevimin bilincinde üniformamı gururla taşıdım. 18 Eylül 2015'te Rize'den iznimi tamamlayıp görev yerime dönüyordum. Ama o gün Tunceli Erzincan yolunda hain eller tarafından kaçırıldım. Terör örgütü PKK tarafından. Günler, aylar, yıllar geçti. Ailem beni bekledi. Annem, babam her kapıyı çaldı. Seslerini duyurmaya çalıştılar. Ben de hep umutla bekledim. Vatanımdan, sevdiklerimden, hayatımdan koparılmıştım. Ama ruhum hala askerdi. 2021 yılı Şubat ayında Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde Pençe Kartal 2 harekatı sırasında bulunduğum mağaraya ulaşıldı. Ama artık dönemedim. Beni ve orada alıkonulan 12 kardeşimi başımızdan vurarak